Bu malzemede ölüm var. Niye ölüm var? Son darbeyi durdurmadığınız takdirde iyisi de kötüsü de araya gideceksin demek ne demek? Set açık demek. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepiniz yok olacaksınız. Bu da açık net. Bu şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. 5 yıldan beri seyrediyorsun. Ne demek? Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimleri helak eden azap gelecek. İki tane akıl hastası Cemil Taş, Celil Taş'a soruyor. Ya siz böyle bir eylemi nasıl gerçekleştirdiniz? Adana Valiliğinde bu adamın iki tane medya dosyası var. Suçüstü savcılığında var. Terörle mücadele savcılığında var. Karakol biliyor, emniyet biliyor. 5 yıl boyunca bu adam bu ülke, dünya tehlikede diyor. Siz böyle büyük bir eylemi nasıl yerine gel? Ya karakol destek verdi. Emniyet, savcılık, örgüt, halkın kendisi bize destek verince çok kolay oldu. Kaldırdık bunu çöpe attık. Buradaki malzemeyi de yağmaladık. Milletin aklı duracak. Örgüt adına eylem ve şehitlerimizi feryat edecekler. Görünmeyen bir güç dünyayı saracak yani. Yüksek bir basınçla dünya yok olacak. Bu mukaddes kitabımız Kur'an'da geçiyor. Bakacaklar Adana Cumhuriyet Başsavcılığı. Devletimizden, milletimizden 34 yıl sonra umudumuzu kestik. Ya benim özel evraklarımı, kaydımı, bilgisayarımı verin bari. Vermiyorlar. Soruşturmaya gerek yok diyorlar. Adana Valiliği, iki tane medya dosyası. Adana Valisini öldürürler. Hiç yaşatmazlar. Bu işin şakası olmaz yani. Kira adı altında haraç istiyorlar. Malzememi yağmalayacaklar. Güvenlik güçlerine anahtar almıyorlar. Bütün dilekçeler şu an Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı yardımcıları gerçek din düşmanı, vatan haini Suriye'de doğuda askerlerimizi şehit edecek PYD, PKK örgütüne destekçi, Türkiye'nin de batı bölgesini alt üst edecek olarak görünüyor. Giden Adana Valisi'nin, bakın gördünüz mü? Doğuyu alt üst etti, şimdi batı bölgesini alt üst edecek. Buradaki bütün bilgiler Ankara'da var. Peki ben Ankara'ya gidiyorum, bu kafası kırıklara bir şey olmasın, bu kafası kırıklar beni karakola götürüp öldürmeye çalışıyor. Sonra başkasının adına bu dosyaları ulaştırıyorum. Batı bölgesi, dünya yük yüklenecek diyorum. Adamlar işleme katmıyor. İpin ucunda kendileri de var. Ama işleme katsa belki Cenab-ı Allah rahmetiyle pisliklerini örtbas eder. Hiçbir kurtuluşu kalmayan bir ortama geldik. Düşünün. Koskoca ülkenin namusu şerefi 3 kuruşa Adana bölgesinde satıldı. Satıldı, satıldı. Bunu öğrenen askeriye, özel harekat, diğer birimler harekete geçecek. Şimdi ayıkma, harekete geçtim, bunları öldürürler, yaşatmazlar. Ne? Gözaltına alırken merdivenden yuvarlandı.
İntihar etti. Öldürürler oğlum sizi, benim malzememi verin dedim. Şimdi diyor iyi bir vurgun vurduk. İyi kar ettik. Ben de insan gibi malzememi yerine katın. Başka bir yere taşın. Kapının kilidini değiştiriyor, beni sokağa atıyorlar. Hasta halimle milyonlarca da Müslüman seyrediyor, vatansever seyrediyor.